Merhaba, merhaba. Nasılsınız acaba? Günaydınlar güzel ülkemin güzel insanları. Günaydınlar. Merhaba, merhaba. Nasılsınız acaba? Günaydınlar, günaydınlar güzel ülkemin güzel insanları. Günaydın. Ne var ne yok. Günaydınlar, günaydınlar.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız acaba? Merhaba, merhaba. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu an harika bir pazara uyanmış vaziyette misiniz? Yoksa daha uyuyor musunuz? Haydi uyan. Haydi uyan mamoş, uyan. Uyan mamoş, uyan. Icardi ne yapıyorsun? Icardi bu nasıl giriş? Bir merhaba der insan ya. Bir merhaba der Icardi. Böyle nasıl giriyorsun Icardi? Yapma, ayıp ediyorsun ha. Eve gideceğim de yani bu ayıp ediyorsun bak. Lan, lan ne demek? Sabah sabah moralimi bozdun ha. Ben de seni gördüğüme sevindim de. Yani bin tane Icardi var acaba. He, tamam anladım. Başka Icardi mi dedim? Böyle küfür edip kaçıyorlar ya. Günaydın. Ne yapıyorsun? Niye pazarın sabahın köründe uyanıksın? İşe mi gideceğim pazar pazar? Öyle tipler var ya, biliyorum. <coughs> Bir like at. He. Ya algoritma bozuldu. Kimseye önermiyor bile beni. Kendi takipçilerim 1500 tane takipçim var. Her gün yayında 3-5 kişi oluyor. Algoritma düzeltmeye çalışıyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben de seni kankam biliyorsun. Ama bin tane Icardi olduğu için acaba dedim başkası mı? Sıkıntı yok. Of. Ateş yaktık. Sabah kadar ısın ısın ısın. Allah kabul etsin. Bize de dua et de işlerimiz yoluna gitsin. Bugün Beşiktaş Fenerbahçe ne olur? Güvenliyim ya. Kanka güvenliyim ya. Şimdi bugün nöbet tuttuğum yerde kulübe yoktu. Hoş geldiniz arkadaş. Yeni gelenler sohbete gelir mi? Bence 2-1 Fener yenecek gibime geliyor. Fener yenerse lig değişir mi? Galatasaray yine şampiyon olur da <coughs> hareket gelir bu sefer. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Günaydınlar arkadaşlar, yeni gelenler. Bir günaydın diyebilirsiniz kankalar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Güzel ülkemin güzel insanları. Ne yapıyorsunuz, ne var, ne yok. <coughs> Eğer Beşiktaş kazanırsa ortalık tam 56 olur. Galatasaray şampiyon olur. Kanka bugün nöbet kulübesi yok. Nöbet tuttuğum yerde bugünlük nöbet kulübesi yok. Dışarıda da soğuk olduğu için arabadayım. Suyumuzu da içtik elhamdülillah. Allah su verenleriniz çok olsun. Arkadaşlar günaydınlar, günaydınlar. Güzel ülkem güzel insanları. Sohbete gelir misiniz arkadaşlar? Algoritma düzeltmek için düşünürler mi kanka? Düşünürler mi? İşçiyi kim düşünür?
Zaten bir daha beni buraya yazamaz. Yazdığı an işi değiştiririm. İsyan ederim. İsyan. Bedenim üşüyor. Aşağıdaki yerde soba var. Gittim orada ısındım biraz. Aynen John, aynen. Üşüyorum. İçim üşüdü. Olmuyor işte kanka, olmuyor. Faturalar şunlar bunlar olmuyor. Olsa canım feda. Kanka şimdilik en iyi iş bu ya. Fabrika işlerine gidiyoruz. Fabrika işi berbat. Adam <laughs> asgari ücret veriyor. Bir saniye durdurmuyor. Öyle, doğru söylüyorsun. Amin hepimizin. Arkadaşlar 3 kişi. 2 kişi konuşmuyor. Bir merhaba desin, günaydın desin. Algoritmayı düzeltmem lazım. Arkadaşlar, yeni arkadaşlar sohbete gelmesi lazım. Bir merhaba desin, nasılsın desin. <laughs> Çok bir şey değil. Yani günaydın, Allah'ın selamını versin. Tamam, başka bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar. Teşekkür ederim. Değiştirdim. İşte kanalın içine ettiler. Onu her şeyi değiştirdim. İsmimi bile değiştirdim. Algoritma düzelsin diye her şeyi yapıyorum şimdi. Engellenen herkesleri geri engelini kaldırdım. Veletin biri geldi küfür etti. 25 hesaptan küfür etti. Hepsini engelledim. Algoritma bozuldu.
Ya çok umursamıyorum. Ben direkt engelliyordum. Kanalı gizliyordum. Algoritmayı bozdular. Bir tane gelip sürekli küfür eden birisi vardı. Ben de bütün engelleri kaldırdım. Şu 2 hafta içinde engel mengel yapmayacağım. Takmıyorum zaten. Ama kanalın algoritmasını bozdular. Ben burada emek vermişim. 1300 saat içine video yüklemişim. 1300 saat canlı yayın açmışım yani. Emek verdim, emek boşuna gitmesin istemiyorum. Yoksa ne yaparsa yapsın umurumda değil. Sen de görüyordun, 50 kişi geliyordu, 30 kişi, 40 kişi, en kötü 40 kişi geliyordu. Kaç gündür onu geçemedik. 10 kişi var ya, 10 kişi olmadı izleyen toplam. Bir anda 10 kişi olmadı. İnşallah. Yani YouTube'a göre kendi algoritması şu. Mesela adam gönderiyorum, niye engelliyorsun sürekli? Algoritmayı ama demiyor ki mesela gönderdiğin adamlar adam küfür ediyor. 8'de. Bir saat kaldı. Kanka ben bir lavaboya gideyim, sana zahmet. Kusura bakmazsan. 10 dakika sonra gelirsen konuşuruz. Yayını kapatmayacağım. Açık açık söylüyorum yani, bir yere gidiyorum diye iş, yalan da söylemeyeyim. Acele lavaboya gitmem lazım. Sesi kapatıyorum. Müzik müzik açan olur. Telife girmesin.